Bir başka sünnetimiz bu Allahu Ekber iftitah tekbirini cemaatle namaz kılıyorsak hemen imamın arkasından ona bitişik yapmaya çalışmak. Gerçi bazı alimlerimiz Fatiha'yı okuncaya kadar başlayanlar imamla başlamış sayılır ve sevabını alır diyorlar ama biz gayret edelim. Kad kâmetis salah dediğimiz zaman Hanefilerde iki görüş var. İmam-ı Azam hemen namaz başlasın diyor. Çünkü müezzin kad kâmetis salah namaz başlamıştır diyor. Yalancı çıkartmamak için imam Allahu Ekber diyor. Eğer bu uyulacaksa imamla müezzin anlaşması lazım. Kad kâmetis salah, kad kâmetis salah deyince azıcık dursun. İmam Allahu Ekber desin, imamın tekbirini herkes duysun. Ama böyle olmuyor, karambola gidiyor. İki ses birbirine karışıyor. Müezzin de Allahu Ekber diyor. O yüzden alimlerimiz müezzinin işini bitirsin. Hemen arkasından ara vermeksizin. Çünkü daha belki derslerimizde gördük. Araya namazla pek alakası olmayan yemeler, içmeler, başka şeyler girerse kâmeti tekrarlamak gerekir. Ama namazla alakalı bir bekleme falan varsa o tekrara gerek yok. Kâmeti bitirir, İmam Allahu Ekber der. Böylece Müslümanlar daha hazırlıklı olur. O yüzden imam dışarıdan geliyorsa hayyâ salahı beklemeyin. İmam sizin önünüze geçti mi ayağa kalkın. İmamı gördüğünüzde ayağa kalkın. Zaten imam Müslümanların önderidir. İmam demek önde olan, önder demektir. Devlet başkanının adı da bizim hukukumuzda imamdır. İmam, Cumhurbaşkanı, devlet başkanı, halife, emirül müminin aynı manaya gelir. Yanımızdan imam gidiyorsa ona saygı için ayağa kalkarız. Çünkü bu devir İslam fıkhı uygulanmadığı için, devlet de bu işlerle hiç ilgilenmediği için bakmayın siz. Bir yerde imam oranın ya valisidir, ya o üst seviyede bir insandır, ya da onların arasında ilmiyle, takvasıyla en saygın insandır. Onun için ileride gelecek bu bahsi. Bir camide cemaatle namaz kılacağız. Kim imam olacak? Sayfa sayfa bilgi verilir. Devlet birisini tayin etmişti. Şimdi arkasında kılıyoruz. Bu da fitne çıkmaması için iyidir. Yoksa memuru orada varken, bu işi tayin edilmiş bir adam varken sen bana girdiğin zaman o da bir başka fitneye sebep olabilir. İmam o cemaatin hakikaten her cihetten önderidir ve ona duyulan saygı Allah'a duyulan saygıdır. Nereden böyle söylüyorum? Çünkü alimlere saygı duymak doğrudan Allah'a saygı duymaktır. Alimlere saygı ve hürmet Allah'a saygı, hürmet, tevkirdir diyor Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Allah'ın ikinci, üçüncü sırada önce Allah'a kayıtsız ve şartsız itaat değil mi? Ayet-i kerime nasıl geliyor? Ya eyyühellezine amenu atiullaha ve atiur rasul ve ulul emri minkum. Ey Müslümanlar, Allah'a itaat edin, Resulullah'a itaat edin ve sizden olan ulul emre itaat edin. Kayıt ve şart sizden. Kimdir bu ulul emir? Türkçe buyruk sahibi derler. Emretme yetkisi olan insanlar. Kimdir bunlar? Birincisi alimlerdir. Konuştuğu zaman Kur'an ve sünnetle konuşurlar. Bu yüzden onlara itaat etmek, Allah'a itaat etmek gibidir. Ve itaat etmek vaciptir. Bu vacibi de farz anlamında söylüyorum yani. İkincisi amirlerdir. Yani İslam devlet başkanı ve tayin ettiği, atadığı yöneticilerdir. İkinci grup. Bunlar emrettiği zaman Allah ve Resulüne itaat gibi itaat ümmetin üstüne bir borçtur. O yüzden imam önümüzden gidiyorken ona saygı olarak ayağa kalkılır. Velev ki kâmet-i salat denmesin, velev ki hayyâle salah, hayyâle falah daha sıra gelmemiş bulunsun. İmam öne geçtiği zaman cemaat da hazır safları sıklaştırıp bekliyor. İmam Allahu Ekber dediği zaman hemen onlar da imamın tekbirine yakın yaparlar. Beklemezler. Çünkü kronometreye basılmıştır. Saniyeler böyle tak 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 atıyor. Sizin defterinize sevap yazılıyor. Bir saniye gecikirseniz bilmem ne kadar sevabı kaçırırsınız. Hazır beklemek lazım. Bu da ruhların namaza nasıl hazır, iştiyakla beklediğinin bir alametidir. Böyle bekleyen insan namazı, gözetleyen insan bir komutan gibi hep beraber ellerini kaldırıp indiren insanlar aynı zamanda şuurlu, bilgili bir cemaat olduklarını da gösterirler. Namazları bir başka güzel olur. İftitah tekbirinin hemen arkasından el bağlama. Demin söylemiştik. Bizde erkekler göbek altından, kadınlar ise göğüs üstünde, sağ el sol elin üstünde bağlanırlar. Neden böyle? Yani delili hadis-i şerifler. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldı ve benden gördüğünüz gibi namaz kıldı. Din kendisine geldiği zaman kardeşi Cebrail ona nasıl abdest alacağını, nasıl namaz kılacağını öğretmişti. Dolayısıyla biz Cebrail'in namazını görmüyoruz tarihte. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazını görenler gördü. Biz de onların anlattıkları ve kitaba yazıldı o bilgilerden Peygamberimizin nasıl namaz kıldığını biliyoruz elhamdülillah. Onun için bazı kitaplar vardır. Peygamber nasıl namaz kılardı diye. Böyle doğrudan onun üstünden anlatırlar.
Hazreti Ali diyor ki radıyallahu anh, sağ elin sol el üzerine göbeğin altına konması sünnettir. Çünkü Peygamberimiz böyle yapmıştır. Kabise İbn-i Hulb babasından rivayet ettiğine göre şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize imam olur ve namazda sol elini sağ eliyle tutardı. Sol elini sağ eliyle tutardı. Bu tutuş da tabi Hanefilerin demin söylediğim gibi sağ el sol elin üstünde şu iki parmak kalkar, üç parmak da üstünde edep ve terbiye ile göbek altında tutarlar. Göbek altı diyor. Bak, bu kadar teferruat sizi yani, e, dinde aşırı ayrıntıya girmekle zorlanmak bazen fitne bile çıkarabilir. Bunu bilin. Ya, adam zayıf zayıf olur, eli göbeğinin altına yetişir değil mi? Adam benim gibi kilolu olursa göbeğinin altına yetişmez, göbeğinin üstünde durur böyle eli tuttuğu zaman. İndir bakalım desen ya adamın eli çözülür ya beli bükülür. <laughs> Bu kadar da ayrıntıya girmeyeceksiniz. Prensip, ilke olarak bu böyledir. Kadınlar da göğüs üstünde dururlar. Evet, Şafilere göre iki elin kadınlarda göğüs üzerine, erkeklerde ise göbeğin üstüne konulması müstehaptır demiştik. Neden diyor onlar? Çünkü diyorlar insanın en temel kıymetli azası kalptir. Vücutta padişahtır, sultandır. O iyi olursa bütün vücut iyi olur demişti Peygamberimiz. İnsanın kalbi soldadır. Böylece eller en şerefli bir organın üzerine konulmuş olur diyerek göbeğin üst tarafında tutulmasını istemişler. Namazda elleri yanlarına Malikiler salıverir. Beytullah'ta görmüşsünüzdür. Elleri cemaatle namaz kılarken hiç bağlamazlar. Peki kendi başlarına münferit nafile namaz kılıyorlarsa serbest onlar da. Nafile namazlarında ellerin göğüs üzerinde bağlanıp tutulmasını caiz görmüşler. Bunları da görürsünüz. Biz böyle namazımıza bağlarken onlar böyle göğüslerin üzerinde duruyorlar. Ayakları normal, tabii vaziyetinde açmak. Bizim kitaplarımızda dört parmak olur derler. Bilemediniz tabi, ayrıntılara girmeyelim. Beş parmak. Efendim, bir insan, normal fiziki yapıda olan bir insan kıyamda, ayakta durduğu zaman ayakları zaten o kadar normal oluyor. Kilolanırsa ister istemez belki bu mesafe bir karışa daha fazla çıkabilir.
Bizim mezhebimizde budur. Ama bazı hadis-i şeriflerde ashab-ı kiramın ayaklarından tıpkı böğürleri gibi birbirlerine böyle yapışarak bünyan-ı marsus diyor kitaplarda, bir duvar gibi. Tuğlaları birbirine perçinlenmiş bir duvar gibi sık durduklarını, rüküye giderken bir duvar rüküye giriyormuş gibi hep birlikte böyle hareket ettiklerini haber veriyor. Dolayısıyla bazı mezheplerde de görürsünüz ayaklar açar, açılır böyle. Peygamberimizin bu hadisini görmüş, o mezhepleri görmüş, hoşuna gitmiş. Bazı Hanefilerde de görüyoruz, onlar da ayaklarını açıyorlar. Bize biraz garip geliyor. Böyle amma da kabadayılar diyorum içimden. <laughs> Çünkü biz de kabadayı kabadayı böyle. Halbuki tevazu biraz daha büzülmeyi mi gerektirir diyesim geliyor. Ben bunu Hanefiler için derim ama böyle yapan mezheptekiler için asla ve katla. Çünkü onlar <laughs> delilleri var, öyle yapıyor. E Hanefiler sizde ne oluyor diyesim geliyor yani.